Arkadaşlar sekizinci sıramıza geldik. En sonuncu sırada arttırma yapmıyorum. Normal bir şekilde her sık iğnenin tepesine basıyorum. Hepsinde normalde arttırma yaptım. yedi sıranın yedisinde de. Sadece sekizinci sırada yapmıyorum. Çok aşırı üst üste fazla anlatınca da arkadaşlar insanın kafası çok karışıyor. O yüzden yani net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım hepiniz anlar, güzel bir şekilde yaparsınız. Yani inanın çok kolay da olmuyor. Yani <laughs> bunları burada anlatmak. Şimdi arkadaşlar ters sık iğnemizi yapacağız. Yine bir sayalım. Sonuncuya da anlattık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi tam ters sık iğneye gidince de tamamlanacak. Şimdi şöyle ilkine yapmıyorum arkadaşlar. İkincisinden, normalde ilkten yaparım hep. Biraz hafif yuvarlak olsun istiyorum, çok sivri durmaması için. Yani şu şekilde şöyle aralara batarak bakalım. Pardon, bunu da aralara batmamışım. Çok kalın olmasın diye üstten yapmışım. Şöyle üst sıralara şöyle arkadaşlar, üstten yaptığım için zaten bir yuvarlaklık oluştu. Şu şekilde hepsinin tepesine batarak ters sık iğnelerimizi yapıyoruz. Topuk kaldı arkadaşlar. Topuğumuzu da yapacağız. Sonra topuk yükseltmesine, son olarak da ters sık iğneyi yapıp ayakkabımızı Allah izin verirse bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, sona doğru geliyoruz. Şöyle arkadaşlar bir alttan battım sonuncuyu da. Şöyle ipimi kestim. Biliyorsunuz artık bunları. Ama yine gösterelim. Bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle aralardan en son olarak kesip, yani çok yakılacak bir ip değil aslında bu ama ben yine de her ihtimale karşı ucundan yakıyorum, ne olur ne olmaz diye. Ama tabii bu pamuklu bir ip olduğu için yumuşak. O yüzden diğerlerini hep önde yakıyorduk. Bunu arkada yakıyorum, hani kötü bir görüntü olmaması için. Böyle arkadaşlar. Bunları en son tabii halledeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ölçüler önemli. Hem karşıdaki ayakkabı ile ikisinin birbirini tutması, hem de bu karşılıkların bir gelmesi. Şimdi arkadaşlar topuğa başlayacağız. Bu kısmımız bitti. Evet arkadaşlar, şimdi topuk kısmımıza başlıyoruz. İpimizi aldık. Şu bitirdiğimiz yerin ilk dibinden değil bir üstünden şöyle bir tane sık iğne şeklinde yapıyoruz ve direkt dibine batıyoruz arkadaşlar. İç taraftan başlıyoruz çizgi oluşmaması için. Bu şekilde arkadaşlar her sık iğnenin tepesine batarak karşı tarafa kadar gelelim. Size bugün topuk yükseltmede güzel bir teknik öğreteceğim. Böyle arkadaşlar hepsinin tepesine batarak karşıya gelelim. Arkadaşlar karşı sıraya geldik. Arkadaki ipimizi de tabi arada yürüterek en son dibine de battık. Şimdi arkadaşlar buradan iki tane kaydırma yapacağız. Bir, iki. Bunu her sırada yapacağız. Döndük. Bunları sonra arkadaşlar halledeceğiz. Şimdi ilkine değil ikinci dibine değil yani yanındakine batarak Diğer karşı tarafa geleceğiz bu şekilde yine. Sık iğnelerin tepesine batarak iplerimizi en son arkadaşlar çekeceğiz. Aralarda biraz yürüteceğiz. Sonra uçlarından hafif yakarak işlemi bitirmiş olacağız. Bu şekilde altı diş, yani on iki sıra geliş gidişlerle arkadaşlar. Onu da şimdi bu sırayı yapınca göstereceğim size. Onları bitirdikten sonra da topuk yükseltmeyi yapacağız. Bu sıranın da sonuna geldik. Artık her sırada aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Tepelerine batarak geliş gidişlerle on iki sıra altı diş şeklinde topuk kısmımızı bitireceğiz. Dibine battık arkadaşlar. bir iki kaydırma yaptık. Döndük arkadaşlar. Yanındakini değil bir alttakine battık. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Şu an bir dişimiz oluştu yani. Şöyle. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şu yan sıra bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı diş on iki sıra şeklinde yapalım arkadaşlar. Burayı bitirip buluşalım. Evet arkadaşlar, son sıramızda da bir tane kaydırma yaptık. Ve bir zincir çekip bitiriyoruz arkadaşlar burayı. Şimdi topuk yükseltmeye başlıyoruz arkadaşlar. dokuz tane yapacağız. Yani ortada bir, yanlarda dört tane olacak. Ortasını buluyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde buluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Dördüncüden tığımızı taktık. İpimizi aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Şöyle karşılıklı denk gelecek. Gördüğünüz gibi geliyor. dokuz tane yaptık. Şimdi tekniğimizi göstereyim arkadaşlar. Kaydırma yapmayacağız. Size daha basit bir yöntem göstereceğim. bir, iki zincir çektik arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye battık. Sık iğne, pardon. Kaydırma yapacağız. Sadece bu kenarlar yüksek kalmaması için. Üçüncüden kaydırmayı yaptık. Döndük arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, sonra tepelerini arkadaşlar bu şekilde. En sonkine tekrar batıyoruz. Yükseklik olmaması için dibine de batalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki sayıyoruz hemen bir, iki, üç. Üçüncüden kaydırdık. Döndük arkadaşlar. Tekrar şu gördüğünüz gibi bir, ikinciyi de yaptık. Hemen tepelerine geçiyoruz. Bu şekilde zaten çok yükseltmeyeceğiz. İki diş yeterli gelecek. Yani başladığımız sırayla iki buçuk diş olacak arkadaşlar. Bir sıra daha gidip geleceğiz. Sonra bitireceğiz. Arkadaşlar hemen bir, iki zincir çektik. bir, iki, üçüncüden kaydırdık. Döndük arkadaşlar. Hemen yanındakine bir, diğer yanındakine iki, hemen tepelerinden. E, ayakkabının topuk kısmı önemli çünkü hani rahat oturması için, ayaktan çıkmaması için. Diğer türlü olduğu zaman hani zamanla esneme yapıp ayaktan çıkma da olabilir. İşimizi garantiye almak istiyorsak topuk yükseltme yapalım. O ayaktan çıkmasını engelleyecek.
Evet arkadaşlar, bir iki zincir çektik. bir iki üçüncüden kaydırmamızı yaptık. Döndük. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Hemen şuradan dibine değil yanındakinden bir iki. Bu teknik zaten araları kapatıyor. Hemen yanından sık iğnemize başlıyoruz. Bu son sıramız arkadaşlar. Topuk yükseltmemiz bu sırada bitiyor. Son sırada kaydırma yapacağız. Çünkü arada açıklık kalmaması adına. Bu şekilde arkadaşlar. İki tane kaydırma yapalım arkadaşlar buradan. Topuk yükseltmemiz bitti. Şöyle gerdirin. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet hoş oldu. Şimdi buradan kesiyoruz. Buradan kestik. Şimdi arkadaşlar topuk yükseltmemiz de bitti. Şimdi ters sık iğnemize başlıyoruz. Sonra bağcık, işte kuş gözü, delme yerlerini göstermiştim ayrı videolarda, oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar ters sık iğnemiz de buradan size doğru baktığı zaman sağ tarafınızdan şöyle ipi geçiriyoruz. Düğüm yapacağım arkadaşlar. Şöyle buradan sık iğne yaptık. İpi bu tarafa aldık. Şimdi aralara batarak uç kısımlarından, yani geniş almayın ki delik yerlerine gelmesin. İpimizi de arada yürüteceğiz. Çok gevşek tutmayalım. Kötü durur. Sıkı da tutmayalım aşırı. Tabii ilk başlangıçlar her zamanki gibi oturana kadar zorluyor. Bir de çift katı olması ipin. Aralara takılıyor arkadaşlar. Evet, bu sefer başardık. Bu şekilde arkadaşlar tersten giderek tabi aradan gördüğünüz gibi ipi yürütüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar komple etrafını döneceğiz. Diğer taraflarda da geniş yapmayacağız. Böyle üstten yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar ipleri yürüterek şuraya kadar gelelim, topuğu kadar. Arkadaşlar buradan devam edelim göstermeye. Şu şekilde hemen yan tarafa geçiyoruz. Yine aynı önde yaptığımız gibi tepelerine batarak iplerimizi unutmayalım. Hepsini arada yürütelim giderken. Diğer tarafa gitmiyorsa bu tarafa çekelim. Yönü ne tarafaysa o şekilde. Böyle arkadaşlar dibine de battım topuğun. Şöyle göstereyim. Direkt şu kenarına geçtim. Şöyle. Aynı şekilde bunu da üstten. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar. Arkadaşlar sonuncuyu da yaptım. Şu şekilde kestim arkadaşlar. Şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar iplerimizi çekeceğiz. Çektikten sonra tabii ki bitecek. Bunu örnek olarak göstermiştim. Hemen şuradan göstereyim size. Bir iki tane nasıl yapacağımızı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunları zaten arada biliyorsunuz yürütmüştüm. Sert ip olmadığı için. Dışarıda da kötü görüntü olmasını istemediğimiz için minik minik yakalım. Kötü görüntü olmayacak şekilde. Zaten bunları yeteri kadar yürüttük. Bu şekilde arkadaşlar ayakkabımız bitti. <clears throat> Şunu da alttan şöyle arkadaşlar, bunu da yürütmeyi göstereyim de son aklınızda kalmasın. Şöyle buradan çektim. Şimdi tekrar alttan çekeceğim arkadaşlar.
Bunu da hemen şuradan ayakkabımız bitti arkadaşlar. Tabii şimdi böyle durduğuna bakmayın. Şimdi kuş gözü zaten hazırını göstermiştim. Kuş gözü ve bağcık girdiği zaman mükemmel, şahane bir ayakkabı oluyor. Tabii ayakta çok daha güzel duracak. Burasını böyle özellikle yaptım. Çünkü çoğu ayakkabılar çıkıyor. Çıkmasını istemiyorum. Diğerini zaten göstermiştim. Tekrar göstereyim. Yani bitiş hali bu olacak arkadaşlar. Bu şekilde gayet şık. Hem erkek hem bayan olabilir. Küçüğünden de bayan yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ayakkabımız bitti. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.